Evet arkadaşlar, başladım rutin yapmaya. Ve şimdi 0'dan 5'e tüm dersler çözeceğim. Matematik çözmüştüm işte. Neyse arkadaşlar. Dünden de 23 soru çözmüştüm. Öğretmenime dedim ki 25-30 soru çözüp atacağım size. Ve onu yapacağım. Bir dakika. Bu çeşitlilik fen bu. Bir sosyalde de gerideyim. Onunla vlog gelecek yarın. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a yapmışım. Ramazan ve oruçtayım arkadaşlar. Ramazan ve oruç yapacağım. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar, ben şu anda akşam yaparken de biliyorsunuz Hazreti İbrahim demiştim. Orayı yapmıştım daha önce ve Ramazan ve oruç yaptım. Böyle konu anlatımı olduğu için okuyorum. Ve buradan çözüyorum. Bunda bir yanlışım çıkmıştı. Bir miydi? 2. Şurada yanlış. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar şey yaptım. Kültürümüzde Ramazan ve oruç. Biz bu konuya geçmemiştik. Bunu yaptım. Full çıktı. Burayı okuyunca zaten anlaşılıyor. Bakın açıklıyor neyin ne olduğunu. Burada da onlardan çıkıyor. Hazreti Davud As. Burayı okumamıştım arkadaşlar. Şimdi ben şu soruyla şu soruyu yaptım. Yanlış çıkmış. Okumamıştım hiç şurayı. Geçmedik bu konuya da. Bu konuya geçmemiştik. Neyse arkadaşlar. İşte bu, ondan sonra cevaplarken bunları tik atarken baktım ki buraları yapmamışım ikisini. Burayı okudum, yaptım. Neyse arkadaşlar, geçelim ileriye. Nezaket kuralları ve selamlaşma adabı.
Akşam bunu yapmıştım bir de. Full çıkmıştı bu da. Ve şimdi de iletişim ve konuşma adabı, sofra adabı. Burayı yaptım. Burada full çıktı. 4 soruluk değil mi? Aynen. Neyse arkadaşlar. Rutinim bu kadardı benim de. Rutinim günlük neyse. Birazdan yine video atacağım arkadaşlar. Bir de videolar artık daha uzun olacak. Böyle arada kesmeyeceğim. Neyse. Görüşürüz.